Arkadaşlar merhabalar, şu anda İstanbul'dayız. Antalya'ya doğru gidiyoruz. TikTok fenomenleri, Instagram fenomenleriyle. Bakın kimler onlar.
Merhaba.
Ayda Kutay, Uzun Makarna, Pamuk Şeker ve kardeşimiz Bartu.
Sera.
Pek karanlık gözüküyoruz ama olsun.
Bayağı karanlık.
Yapacak bir şey yok.
Hazır mısınız?
Evet. Hazırız.
Bu tayfa çok güçlü diyorlar.
Neyse gördüklerinde anlarlar zaten ya.
Aynen öyle. Arkadaşlar yolculuğumuz on iki saat sürecek. Heyecanlıyız. Umarım uykumuz gelmez. Gece yolculuğu olacak. Yolculuğu boyunca devamı gelecek videonun.
Kanka anahtar arabanın üstünde.
Görüşürüz. Şu anda arkadaşlar Manisa'dayız. Bir benzinlikte mola verdik. Arabalar burada. Ee, Manisa yolunda üzerindeyiz. Antalya'ya altı saatlik yolumuz kaldı. İşte çok mola verdik değil mi kanka?
Oo.
Kaçıncı molamız?
on galiba.
on oldu mu? beş tane zaten bizim erkeklerin.
beş kafa aynen. iki üç kez de kızlar desek tamam işte.
Aynen. Ne yapıyorsun kanka?
Bu kız üşümüyor, çıldıracağım.
Molaya, molaya mı geldik Antalya'ya mı bilmiyorum.
<laughs> Bu kız niye üşümüyor?
Abi siz çok benziyorsunuz. Hanginiz Ayda, hanginiz şimdi uzun makarna?
Tahmin et. İkimiz de ayda değiliz, ikimiz de dünyadayız.
Tamam, Ayda uzun makarna.
Ha, Bartu Bey.
Oo. <laughs>
Asiktir ya. Bu yol nasıl geri gidiliyor?
Kalkın gidelim ya.
<laughs>
Geri, beni geri gönderin. Burada da bir pamuk şeker var. Ah bir dakika dur.
Gözükmüyor ki seni.
Dur karanlık oldu.
Gel kardeşim, gel.
Burada pamuk şeker var. O prensesler ya. Abi üçünüz birbirinize çok benziyorsunuz ya.
Evet.
Baksanıza.
Bütün D M'im bununla doldu.
Bir şey değil mi? Evet. Ben de sarı olsam. Evet.
Geleceğin YouTuber'ları ya.
Semih sen de bize benziyorsun sarı.
Bize renk katıyorsun bence.
<laughs> Bir mavi lens tak bakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Sen de artık Barbie'sin.
Yolculuk iyi gidiyor mu?
Evet. Güzel.
Ayda.
Harika gidiyor. Keşke minibüsle gitseydik.
Sera.
Hepimiz birlikte olurduk.
İyi.
Otobüsün çok iyi.
Bir şey deyin, kapatacağım buraya
Ama
Ay Semih sürseydi minibüsü.
hadi.
hoşça kal. Team Barbie.
Antalya bizi bekle.
Kamyonun arkasına yükleseydi bizi Semih.
Barbie ve Kenler.
Tim Barbie diyor da ben Barbie değilim yalnız.
Kensin.
Arkadaşlar.
Seni sen. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar eğlenceli bir yolculuk oluyor gördüğünüz gibi. Ee, gayet keyif alıyoruz. Bakalım Antalya'ya sağ salim gidebilecek miyiz? Birlikte biz Antalya geliyoruz. Arkadaşlar arabamızda böyle bir araba. B M W'miz, Mercedes'imiz yok ama bir Fluence'imiz var. Bize yetiyor ya. Olsun. Bu da güzel araba. Arkadaşlar şu anda Antalya Kalkan'dayız. Ekips'le beraber Sera, Ayda Kutay. O hangisi Ayda lan?
Ve uzun makarna.
Hah tam uzun makarna ve Bartu kardeşimiz. Arkadaşlar şimdi kaç saat yolculuk yaptık biz?
on beş saat.
on üç saat.
on beş mi on üç mü?
Kıyafetlerimizi
on
on beş saat ya.
gösterelim.
üç saat.
on beş saat ya.
Kıyafetlerimizi gösterelim
Ama
on beş saat.
ama.
on beş saat sürdü.
onlar uzaktan geldi.
Kanka kıyafetlerimizi
Tarladan itibaren.
Kıyafetler de
Aynı giyim.
gösterelim.
aynı yalnız. Baksanıza çok güzel. Arkadaşlar neden böyle e, bunlar böyle birbirine benziyor sizce?
Altımızda
Yoruma yazın. Valla hani baksanıza karıştırıyorum bazen yani. Sera senin saçların sarı olsa yemin ederim var ya bak karıştırırım sizi yani.
Biz de onu düşünüyorduk Ayda'yla.
Bartu arkadan arkadan masum masum.
Açım kardeşim açım. Açım.
Bu çocuk aç, açıyor, oynamıyor.
Karnım aç. Karnım aç lan.
Arkadaşlar aç oynamıyormuş. Burada burada yemeklerimizi yapıyoruz. Ee, Ayda Kutay.
Artık uzun makarna yemeyeceğim.
Eskilerden kim kaldı be kardeşim?
Kim kaldı be kardeşim?
Böyle video çekelim.
Evet. Burada işte evimiz gördüğünüz gibi. Evimizi gezeceğiz biraz sonra. Havuzumuz burada. Havuzumuz da böyle bir altmış boyunda. Arkadaşlar bu da evimizin dışarıdan manzarası. Şöyle göstereyim. Şu an gün batımı var. Çok güzel bir görüntü. Havuzu da böyle zaten göstermiştik. Bunlar da şezlonglarımız. Evin şöyle arkasına gezelim birazcık.
Tripodlar da her yerde burada. Fenomenlerin olmazsa olmazı. Bakın şurada da var. Görüyor musunuz? Daha iki tane daha var içeride. Bu herhalde uzun makarnanın pembe renk olduğuna göre. Ee, şöyle burada bir masa tenisimiz var gördüğünüz gibi. Burada hepsiyle kapışacağım yani. Merak etmesinler. Onunla yeneceğim. Burada yeneceğim onları. Biraz da manzara göstereyim mi size ya? Ben böyle manzara görmedim ya. Bakın. Burada şu an geçtiğim yer biraz sallanıyor. Korktum bak. Düşecek gibiyim. Ya bir yanlış hatamla telefonla birlikte havuza düşerim yani. Yanlış hatamla havuza düşerim. Manzaramız da bir şekil mi ne ya? Baksanıza. Antalya Kalkan bölgesindeyiz şu anda. Burası böyle yazlık bölge. Gayet güzel, keyifli manzarası var. Evet arkadaşlar, burası bizim evimiz. Bu evde bir hafta boyunca konaklayacağız. TikTok videoları, YouTube videoları çekeceğiz bu evde. Burası bizim mutfağımız.
Haydi sen bunu sonra halledersin.
Burası bizim salonumuz arkadaşlar. Bu salonda videolarımızı çekiyoruz.
Antalya'da
Burası bizim oturma alanımız. Şu anda size pamuk şekerimiz de burada şu an video çekimi için hazırlanıyor arkadaşlar.
Hi guys.
Kanka ben şey...
Aslanı o da çekecekmiş. Aylık ten sevgilisi Bartu. Yani ev böyle. Fenomenlerin olduğu, sürekli böyle bir etkileşim içindeyiz. Sürekli video çekiyoruz. Ayrıca sürekli e, birbirimizle eğlenceli anlar yaşıyoruz. Şimdi evin üst katına çıkacağız. Bakalım üst katta bizi neler bekliyor. Evet, şimdi evin üst katlarına çıkıyoruz. Her an her şeyle karşılaşabiliriz. Bakalım bizi neler bekliyor. Yukarıda kimler var şimdi göreceğiz. Ay, asansör olsaymış iyiymiş ya. Arkadaşlar burası teras katı. Ütü odamız burası, ütü odamız.
Ne yapıyorsun? Video çekiyorum YouTube için.
Burası fenomen bir arkadaşımız odası.
Ben zor duyuyorum. Sen nasıl zor duyuyorsun?
Çiğ çıkıyor videoda.
Evet, şu anda çatıdayız. Ayda Kutay.
Ben de YouTube'a video çekiyordum.
Aa, herkes YouTube çalışıyor. Ekip çalışması işte ya. Dediğim gibi.
Oğlum buranın manzarası daha iyi lan.
Şu an Sera burada video hazırlıklarını yapıyor.
Ben telefonla konuşuyorum. Semih YouTube için video çekiyor.
Ne duyuyorum yavrum duyuyorum.
Sera ortada
Manzara çok güzel ya. Manzaraya aşık oldum. Önce Sera'ya aşığım, sonra manzaraya aşığım arkadaşlar.
Kanka. Sushi cips. Evet, Çin, e, Çin'den gelen ürünleri deneyeceğiz.
Uzun makarna.
Karnım da acıkmıştı. Harika bir manzarası var ya gerçekten.
Dostum nasıl gidiyor tatil?
Sen bundan sonra kısa makarnasın çünkü ben uzun makarna.
Aa, sen nasıl uzun oldun böyle? Acaba nasıl oldu? Dur bakayım.
Aa gerçekten benim saç...
Bir yan yana gelin şöyle bakayım. Hop. Arkadaşlar bunlar ikiz.
Benim saçlarım uzun olduğu için uzun makarnayım. Senin saçların kısa ve sarı olduğu için sen de kısa makarnasın.
Iıı, espri keyifs.
Bir şey söyleyeceğim değil mi?
Efendim.
Karnım acıkmıştı.
Bronzlaşmak istemiyorum. Bize yardımcı olup içeriden bir şeyler getirir.
Ayda Kutay. Hadi gel YouTube'larımıza merhaba diyelim.
Aa çikolata.
Arkadaşlar şu anda Ayda Kutay da YouTube'da, ben YouTube'dayım.
Cip.
Buradan da, buradan da konuşamadı.
Sıra sıra orada. İlk sana konuşalım hadi.
Sıra sıra ilk oraya buraya ilk buraya.
Tamam hadi. E nereye konuşuyoruz ilk?
<laughs> <laughs> İlk oraya konuşalım.
Tamam. Arkadaşlar yanındaki Ayda Kutay biliyorsunuz sosyal medyanın.
Sabah harika bir kahvaltı yaptık. Lafını böldüm.
Evet.
Erken uyandık.
Niye böldün lafımı?
Özür dilerim.
Ha, tamam hadi sıkıntı yok, konuş.
Harika bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra çok güzel videolar çektik. Şimdi yine YouTube için bir video çekeceğiz. Full size çalışıyoruz. Tatil yapmıyoruz. Gerçekten hiçbirimiz havuza girmedik.
Durmak yok.
Bir havuza yani Semih'i attık. Ben de atıldım. Hiçbir türlü yüzmelik hav- Evet, hiçbir türlüsü yüzmelik girmedik.
Serhat atıldı.
Hala tatil yapmadık. Size çalışıyoruz.
Yani çalışmaya devam. Ayda Kutay bu arada arkadaşlar sosyal medyada en eski arkadaşlarından bir tanesi. Yaklaşık kaç ay kaç yıl olmuştur?
Ee, iki bin on altıdan beri arkadaşız.
altı yedi yıl.
dört yıllık arkadaşız.
dört yıllık arkadaşız. Yani neyse arkadaşlar videonun devamı gelecek.
Boru değil. Vlogunu bana verdi. Ben onun telefonu buradan aşağı atayım mı? Kışkırtma. Bakın arkadaşlar dişim kırıldı. Herkesin vlogunda bunu gösteriyorum.
Yalnız tayfayı sevdim ha.
Şimdi arkada da Sem, e, Sera'ya video çekeceğiz.
Morum tutmuyor hiç ya.
YouTube videosu.
Sera'ya ön yargılıydım da Sera da
Abur cuburları yiyeceğiz.
Dışarıdan nasıl gözüküyorum?
Böyle.
dışarıdan gözüktüğün gibi değil ya.
Benim odamı beğendiğini söyledi Bartu.
Ben çok ön yargılı bir adamım biliyor musun?
Benim odam artık
Dışarıdan nasıl
Çok ön yargılı bir adamım yani.
Bartu'ların odası. Ben de jacuzzi'li odaya geçeceğim. Yaşasın.
Yok yüzlük yüzlük işte e, böyle samimi bir insan gözüküyorsun ama ben şey olarak düşünüyordum.
Yaşasın. Semih'e acaba nasıl bir kışkırtma yapabiliriz? Semih'e kışkırtma düşünsene.
Yapmacık yani.
Hmm. Semih'e kışkırtma düşün.
Sahte, gerçekte böyle biri değildir hesabı.
Yok canım, biz the originals biliyorsun.
Semih'e Semih'e böcek yedirelim.
Semih'e kışkırtma düşüneyim. Tamam Semih, şu an Semih nerede yatacaktı?
Kanka yan tut.
Semih selamünaleyküm kardeşim.
Kanka YouTube videosu.
Semih selamünaleyküm. Semih merhaba kardeşim.
Kanka şey yapacağım. Gelsenize yanıma, şey diyeceğim. Şimdi size tuhaf bir şey göstereceğim.
Ne yapalım Semih'e, ne yapabiliriz ya?
Hepiniz yanıma gelin, yüzü yüzleriniz birbirine benzemiyor.
Lan Semih'e bir şey yapmam ki, buradaki tek benim kardeşim Semih yani.
Şimdi size asıl tuhaf şey.
Kızlara bir şey yapmak lazım. Ben kızlarla işbirliği yapıyormuş gibi yapayım. Daha sonra Semih'le bir işbirliği yapıp bunlara bir şey yapayım.
Şimdi size asıl tuhaf olan şey.
Aynen. Mantıklı olan. Tamam Semih'e ne yapıyoruz? İşte. Makarna gel gel.
Bartu ya bir dakika bir şey çekiyorum.
Ben keyfimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle uzandım. Bak onlar ne yapıyor bak, sıcağın altında, sıcağın altında şimdi göstereceğim size. Onlar da şu an sıcağın altında YouTube çekiyorlar. Tam güneş üstlerinde. Vallahi. Kolaylık gelsin canlarım. Baksana şunlara. Geleceğin YouTuber'ları. Evet arkadaşlar şimdi TikTok videosu çekeceğiz. O videonun aa, işte arka planını buradan göreceksiniz. TikTok videoları nasıl çekiliyor göreceksiniz. Bu arada eğilmemin sebebi tripod çok kısa. Benim boyum biraz uzun olduğu için bak şu an gözükmüyorum.
Bey bana tam.
Tamam.
Elimde kalmış bir olmuş.
Tamam.
Değil mi? Burada priz var mı? Aynen. Burada priz yok kanka. Kanka o tripodun kafası düşüyor. Haberin olsun.
Ya Allah kahretsin tripod gibi seni. Allah belanı.
Ya şuradan sıkayım şunu. Sıkılmıyor mu?
Olmuyor olmuyor.
Kimin tripodu bu?
Benim ya.
Mahvetmişsin.
Bir tane. Kanka sen video çektin mi bugün?
Ne?
TikTok.
Kanka Bartu'yla çektim ben. Siz de hiç çek.
Tamam bir tane de ben çek. Şimdi ben çekeyim. Sen çek, sonra havuza girelim artık.
Evet. Kanka ben düşündüm. Benim video fikrim ne biliyor musun?
Benim de bir tane.
Semih havuza gireceğiz artık.
Sen yanına Barbie getirdin mi pembe saçlı?
Evet.
Tamam. Ee, şuraya koyacağız.
Havuza girmek istiyorum çünkü bir an önce.
Sıra sıra onları dizeceğiz. Kamera böyle gelecek Barbie'ler. Sonra döndüğünde biz olacağız.
Tamam.
Videonun içeriği ne şimdi?
Semih sen beni bir çek. Bir ışığa bakayım hadi. Bak güneş bitecek birazdan. Havuza giremedim.
Ağır çekim değil mi?
Evet bir çek, ışığa bakmak istiyorum.
Şunu iteyim mi? Ay çok pardon kanka, ayağını görmedim.
Yok gelmedi gelmedi. Gel bak bakalım.
Kafama yaptın mı sen?
Yaptım.
Hangisi?
Kafam çok parlıyor. Bir daha şu düzelt bakalım.
Şu senin, bu. O senin. Hadi gel burada mal hareketler yapalım.
Düzelt bakalım.
Kanka dur bak. Sen şöyle yap, ben diğer türlüsünü yapayım.
Ha.
Ay.
Abi ışık ters duruyor buradan biliyor musun?
Kanka şey yapsana, yapıyorduk ya Just Dance'da.
Nereden çekeceğim? Şuraya geç.
Şöyle sar kanka.
Nasıl yapıyorduk? Ha.
Ay.
Yani orası çok kötü, burası yine oradan daha iyi.
Hı hı. Zaten dün de çekmiştik ya.
En güzel güneş ışığı.
En güzel ışık burası yani.
Dün burayı şey bulmuştuk zaten.
Çok güzel. Güneşin en güzel.
Kanka dün biz burada çekmedik.
Burada çektik kanka. Bu ışıkla gün batarken çektik.
Kanka bu güneş çok güzel.
Bak şunu çektik.
Ha, gün batarken...
Kanka yüz, yüzden
Kanka gün
Işık beğenemiyoruz
çekerken güzel.
batarken çektik bunları.
ışık.
Ama arka kamerada baksana böyle çıkıyor.
An TikTok videosunu çekiliyor.
Kamerada.
Canlı canlı göreceksin arkadaşlar, tamam mı? Kameraman Semih Varol. Evet. Şimdi ben kim?
Kanka bir iki adım git.
Benden başlıyor kanka.
Kanka ben sana geldiğimde bir iki adım git. Sarılırız böyle yürüyebiliriz.
Şimdi ben ne yapacağım?
Biraz daha geride dursun o zaman. Ben geldim.
Geri geri mi gideceğim komple? Bana ne yapacağım söyleyin.
Yani çok yürümeyeceğiz aslında. iki üç adım atar gibi yapıp ben geleceğim. Bir iki adım sonra Ayda gelecek.
Ben geri geri gideceğim değil mi? Tamam.
Zaten slow mo olacak komple video.
Bence Özgür biraz daha geride dursun.
Git abi geri.
Aynen.
Dur. Oğuz.
Lan.
Şöyle şurada. Şuraya şuraya.
Tamam çok da gitmesin. Semih sen hızlıca geriye çekil.
Kayıt.
Sonra yürümeyeceksin çünkü.
Geliyorum.
Korktun mu lan?
Kanka çok geç geldim.
Korktun mu kanka böyle hissettin
Kim geç geldi?
Direkt geleyim
kendini?
Yok şaşırdım.
mi?
Ha.
Direkt geleyim mi sıradan sonra? Bana Semih gel veya gelme bir şey yok.
Kanka benim slow mo modum olacak ya, ben gidince böyle gelsen. Çünkü slow mo yavaşlatacak beni.
Tamam. Ay tamam. Kanka başlattım bir şey de bir iki üç de bir şey de.
üç üç iki bir.
Ne biri biri. Kanka bir dakika ben sana çarpıyorum, sen böyle sarsılıyorsun.
Hayır bilerek yapıyorum.
Siz niye bana geldin? Ben çok geri gidiyorum.
Bakayım. Dur izleyeyim. Ben zannediyorum ki Özgür korktu. Yanlış zamanda geldim.
Arkadaşlar TikTok çekmek göründüğü gibi kolay değil yani.
Kanka kafamda yine böcek var. Ya yanıma.
Kaç kere çekiyoruz görüyorsunuz.
Nereden geliyor?
Dur alayım alayım.
Nereden geliyor kanka?
Gittim
YouTube'dan da belki zor olabilir yani. Bir ihtimal.
Nereden geliyor böcek kanka?
I am savage. Nasıl olmuş?
TikTok'ta böyle çekiliyor işte. Bir şey beğenmiyorlar.
Oldu mu ki?
En az üç kere bakıyorlar tekrardan. İşte bazen dört. Ama Sera varsa on kez.
Masum masum gelmeye çalışan beni.
Bartu var ve ben varsak bir kez de yapabiliyoruz TikTok'larını.
Hadi.
Bence bize yakın dursun, sonra Ayda gelince hemen artık sen gelmiş gibi birini at.
Eşofmanımın şeyi çıktı ya. Pardon kazağımın.
Semih.
Efendim?
Hadi.
Hadi kanka.
Kanka bu arada ben çok hızlı mı gidiyorum yere anlamadım.
Hadi Varol.
Kanka bak, e, bizi Serra'ya biraz yakın al ki Ayda geldiğinde şaşıralım.
Siz sarıldığınız durayım mı oğlum yerde?
Zaten slow olacak. Yavaş yavaş yürü işte.
Tamam ben yavaş gidiyorum. üç, iki, bir.
Güzel oldu mu lan?
Oldu mu acaba?
Güzel yani.
Aşk nişanı.
Bence oldu.
Bence sadece sonuna slow mo koy.
Göz
on üzerinden eksi bir.
Çiçekler gözlü
YouTube oğlum bekle. Geliyoruz geliyoruz bekle. Şu anda Ayda Kutay videosu çekiyoruz.
Barbie'leri de kucağımıza alıp.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka daha çok buraya.
Ayakkabımız değecek mi?
Bu arada Barbie'ler üstte olsun bak. Alt çok almayabilirim. Üst tarafınızda olsun birazcık. Heh aynen.
Kanka bikinim gözükürse söyler misin?
üç, iki, yüz on lirası verdi bu arada. üç, iki, bir, geliyorum.
Kanka çok yavaş gidiyorsun.
Bir dakika gülecek miyiz ama hiç bir şey söyle.
Slow mu olacak kanka?
üç,
Dur böcek.
üç, iki, bir. Beni bitirdiler yemin ederim bak abicim, beni bitirdiler bunlar ya. Şu anda villanın önündeyim. Ee, villadan çıktım. Markete gideceğim. Marketten bir şeyler alacağım arkadaşlar. Bu arada villamız gördüğünüz gibi dağın biraz yukarısında. Tabii yürüyerek gitmeyeceğim. Arabayla gideceğim. Nefes nefese kaldım çünkü villanın yukarısına çıkarken bir şu yokuşu görüyor musunuz? Evet. Oradan çıktım. Nefes nefese kaldım. Ee, burası çok güzel ya. Gerçekten aşık olduk buraya. İstanbul'a dönmek şu an için istemiyoruz. Çünkü çok İstanbul trafiği falan yoruyor bizi. Eyvallah. Herhalde tanıyan bir korna çaldı. Saygılar. Da şöyle kalkanın içinden araba sürerken göstereyim. Kalkan manzarası böyle. İstikamet. Merkeze iniyoruz şu anda. Kalkan merkezden marketten bir şeyler alacağız. Gün batımındayız şu an. Saatler sekize gelmiş neredeyse. Sabahtan beri video çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Eğlenceli geçiyor ya. Buralar çok eğlenceli yani. Keyif alıyoruz. Kalkan olsun, işte Antalya olsun, Fethiye olsun. Gerçekten keyifli ve güzel bir yer. Hepinize tavsiye ederim yani. Trafik sıkıntısı yok. Baksana abicim ne güzel arabayı sürüyorum böyle keyfi keyfine. Işıklar falan da fazla yok. Her yer yeşillik bak, ormana bak ne güzel. Geziyoruz yani. Arkadaşlar şu anda e, evde TikTok canlı yayınları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an Sera, Uzun Makarna, Bartu, Ayda burada. Ne oldu Ayda? Bu tepki ne?
Ya of ya, ağzıma çok iğrenç bir şey geldi bak.
Ne?
Onun bir şeyinden.
Ağlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi Sera burada tripodu koydu. Bu canlı yayınlar böyle yapılıyor. Arkada bir ışık var bakın. Arkada bir ışık var. Burada tripodlar var. Kızlar sakin. Hani çok çılgınlar, çok çılgınlar. Bazen ne yaptıklarını anlamıyorum.
Eğer ki çektiğim
Kanka şimdi ama hı diye küseceksin.
Semih.
Gel. Tamam.
Evet. Şu an uzun makarna TikTok çekiyor bakın.
Gel yanıma. Küs kanka diyeceğim ama hı diye küseceksin.
Kız çekmiş. Ama hadi canlı canlı izleyin ha.
Küs kanka. Ama hı.
<laughs> O nasıl küsmek lan?
Süper.
<laughs> O nasıl küsmek?
Canlı yayın farkındasınız değil mi?
Semih.
O nasıl küsmek?
Ekrana gösteriyorum. Engin, doğum günün kutlu olsun.
Uzun gelsene bir. Kanka şu meşhur küsmeni yapsana bize bir.
Allah nice mutlu yıllar nasip etsin.
Ne yapayım?
Doğum günün kutlu olsun Emir.
Meşhur meşhur küsmeni.
Ver alkışı baba.
Ama hı.
Küs de gidiyor. Bir de gidiyor bak gidiyor. Kanka tamam gel gel.
Burada.
<laughs> Tamam bir de bekliyor da. Gel mi bekliyordu kanka?
Evet kanka, aslında özür dileyene kadar gelmiyorum.
Küs.
Allah Allah.
Bir Özgür Balakar küsmesi e, özür dileyene kadar sonlanmaz.
Ya git ya. Allah Allah.
Kaç abonen var şu an YouTube'da?
YouTube'da yüz yetmiş bin oldum.
Yapmıyorum.
Vay kaç ayda peki?
Sabah kanka sabah yüz altmış üç
Sesini
Şey soracağım, kola yeni mi açtın?
bindim.
Ne kadar sürede yüz altmış bin oldun?
Yeni açtılar evet.
Kanka bilmiyorum.
İki yıl olmuş mudur?
Bilmiyorum. O kadar olmamıştır.
İçiyor musunuz kola?
Hmm.
Bakayım kaç olmuşum.
Arkadaşlar videoyu izleyenler, Özgür'den gelenler yoruma da Özgür yazsınlar.
Allah'ım yarabbim ya. Vallahi bela başıma ya.
Evet.
Yemin ediyorum.
Bakalım hala yüz yetmiş bin. <laughs> Artistik yapacaktım ama
Hadi.
Kola içmiyorsunuz
yapamadım.
Bir sakin.
herhalde.
Yeni ekip sevdin mi?
Olsun kanka. Bayıldım. Ben zaten kendi canlı yayınlarımda hep bunu söylüyordum. Çok istiyorum diye.
Aynen arkadaşlar ekip kurduk.
Ve hayallerim gerçek oldu. <laughs>
Vay hayalli gerçek oldu diyorsun.
Evet, siz benim hayalimdiniz.
Çak. Adamsın be kardeşim benim be. Hadi bakayım bay bay.
Her yüzüne güleni dost sanma, her sevilen diyeni kalbine koyma.
Bay bay görüşürüz.
Her karşına çıkanı sen gibi sanma.
Evet burada da o hareket ne kardeşim? <laughs> Tövbe estağfurullah.
İnsanlar özüne yorma.
<laughs> Lan yayında mı yaptın?
Her yüzüne
Hayır, yayından yapmadım.
<laughs> YouTube'a.
Yayın nerede, ben neredeyim?
güleni dost sanma.
Bunu YouTube'a atacağım oğlum.
Her sevilen diyeni kalbine koyma.
Aa, orada bir tane daha yaptım, sen görmedin ya.
Bunu YouTube'a atacağım. Bu akşam montajı olacak.
Bu kalkıyor mu şeyden? Şöyle bak bir bana.
Sen gibi sanma.
Kalkmaz herhalde.
Biraz kendimi koltuğuna süreceğim.
<laughs> Hareket ne? Tövbe. Allah. Oğlum sen hala alemsin. Arkadaşlar ev ev böyle işte.
Seni sevdim kardeşim.
Senin kalp sever.
Ben de seni sevdim.
Beni, beni tanıyanlar bilir. Kolay kolay insan sevemiyorum yani ama belki de insan değilizdir.
Ben bir pamuk şekerim de Ece için. Bak senin için istiyor.
Kanka çok beyazım lan, niye böyle? Adamsın kardeşim, ben de seni sevdim.
Sen bir pamuk şekerim.
Evet biraz daha şimdi akşam akşam evi gezelim şöyle biraz. Arkadaşlar ben de şu an YouTube çekiyorum burada. TikTok'a selamlar. O hareket o hareket ne lan Ayda?
Kanka çok pahalıdır.
Arkadaşlar evimizin mutfağı şöyle.
Estetikleri sevmem.
Ee, burada
Yaptırdım yedi sen.
işte güzel bir mutfak ya.
Kanka kıyafetim parlıyor bak göster.
Sevdim mutfak. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ev içinde sizlere eğlenceli içerikler sunmaya çalıştım. Ev vlogu yaptık. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Güzel şeylerle karşınızda olacağım. YouTube'da artık sık sık karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Yeni ekibimizde daha çok video gelecek. Çok sık göreceksiniz bizleri. Sizleri seviyoruz. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.